Bizim ceviz burun olacak. Bu sene yazlık ürünleri, sebzeleri bu bahçeye dikeceğim. Şuraya şöyle bir ağız, alışılmış düz çizgiler halindeki ekim yöntemini değil de şuraya da iki göz yapıp dışarıdan içeriye doğru küçülen daireler şeklinde bir yapılır elbette. Ah, yaptım işte. Peyzaj yapıyorum. Öyle olduğu zaman hem görsel olarak daha çok keyif alıyorum, hem de çalışırken daha keyifli bir şekilde çalışıyorum. Karnın yardım, kazma kazma. Yani işle eğlenceyi bir arada harmanlayarak götürüyorum. Bahçeye dairesel bir düzen verebilmek için tam merkeze bir tane kazık çaktım. Ondan dış çap olacak kadar bir ip çektim. Bu ipi gergin tutarak bu şekilde tüm yapmak istediğim alanı çizdim. Bu şekilde çizdim. Şimdi de çapalama makinesiyle karık açıyorum. Birinci daire hazır. Evet, karıklarım hazır artık. İçeriden dışarıya doğru büyüyen daireler şeklinde. Daha şimdiden muhteşem gözüküyor ya. Burayı bir de ürünler sardığı zaman düşünün. Bana diyorlar ki sezonluk bitkiler için peyzaj düzenlemesi yapılır mı? Yapılır elbette. Ah, yaptım işte. Zaten normal düz sıra dikimde de yapılacak olan işlemlerle aynı şeyleri yapmış oluyorum. Ben böyle mutlu oluyorum. Ben böyle huzur buluyorum. Bu görüntü beni çok bana keyif veriyor. Yaptığım işten daha çok zevk alıyorum. Şimdi bura ürünlerle dolduğu zaman bakalım neler olacak. Dost dost diye nice sine sarıldım, sine sarıldım, ah benim sadık yarim. Benim sadık yarim. Karnın yardım, kazma kazma. Tasarım ve peyzaj yapmadan duramıyorum. Dairesel ürün bahçemin iki köşesine de farklı bir dizayn yapayım dedim.
Görülüyor sanırım. Şöyle bir yakından bakalım. Ortaya böyle bir şekil çıktı. Daire yapımızın bir köşesinde bu. Buraya da eşimin adının baş harfini koyduk N olarak. Evet, H orada, N burada, daire yapımız da burada. Şimdi dediğim gibi duramıyorum tasarlamadan. Bu yapıya üstten, havadan bakıldığında muhteşem gözükeceğini düşündüğüm çemberin merkezi. Şimdi bu cevizimiz burun olacak. Şuraya şöyle bir gülen ağız, şuraya da iki tane göz yapmayı düşünüyorum. Fakat şu anda çok yoruldum, daha sonra. Şu cevizimizi merkez alan, içeriden dışarıya doğru büyüyen daireler halinde bu seneki yaz bahçesi peyzajımızı yaptık. Ama şu merkeze de bir şey yapayım dedim. Bizim ceviz burun olacak. Şuraya şöyle bir ağız, şuraya da iki göz yapıp yukarıdan çekim yapıldığında gülen bir yüzümüz olacak. Şimdi o işi halledeceğim. Şimdiden şekil çıktı ortaya, değil mi? Evet, şimdiden şekil birazcık gözükmeye başlamış. Hadi bakalım ne olacak.